Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Sırat-ı Müstakim isimli gazetemizden çok güzel bir yazımız var. İnşallah onu okuyacağız. Bugün Ramazan'ın birinci günü arkadaşlar. Hepinize hayırlı Ramazanlar dilerim. Konumuz da Ramazan ile alakalı olacak. Japonya'da Ramazan-ı Şerif arkadaşlar. Bakalım bizi neler bekliyor. Metnimizi yaklaştırarak dersimize başlayalım. Mekatip, Japonya'da Ramazan-ı Şerif. Bugünkü hayatımız bize Ramazan-ı Mübarek hululünü tebşir ediyor. Ah ne mübarek günler ve ne büyük beşaretler ve ne kadar ulvi bir ruhiyat, ruhaniyet. Lafz-ı Celal'de birleşen bütün alemi İslam bugün bu mahı gufranda kâffesi aynı halde bulunacak. Herkes oruç tutarak bir taraftan mükafat-ı sübhaniyeye mazhar olacak, diğer taraftan da hem nev'i arasında nanpare tedarikinden aciz bir takım biçaregan ahvalini düşünmek suretiyle dereceyi medeniye ve insaniyesini yükseltecek ve anda, yani kalbinde bir hissi şefkat doğacak. İşte biz burada Japonya ülkesinde üç kişiyiz. Bütün etrafımızda olanlar taşlara, topraklara, hülasa bütün mevcudata taabüt eden bir millet bulunuyor. Biz ise büyük bir şevk ile rızayı bari için Ramazan'a hazırlanıyoruz ve şu eyyam-ı mübarekeyi idrake nailiyetimizden Cenab-ı Hakk'a tekrar teşekkürler ediyoruz. Filvaki ailelerimizden uzak böyle diyar gurbette bulunmamız evvela pardon olanca teessüratını gösteriyorsa da mesudiyeti ebediye düşüncesi karşısında hiç kalıyor. Her neyse biz de şu mübarek Ramazan'ı geçirmeye hazırlandık. Takvime bakarak Cuma günü akşamı sahur yiyeceğiz. Yemeklerimizi ihzara başladık. Hayatımızda birdenbire gelen bu tahavvül hizmetçimiz Japon kadını ve komşularımızı dahi şaşırttı. Dinimizin kutsiyetini takdire bir vesile oldu. Düçar hayret olarak nihayet uleması Zamanı kadimde Japonlar da dahi aynen böyle bir oruç olduğunu söylemeye başladılar. Sahura hazırlandık. Sofralarımızı kurduk. Bir ufak kase patlıcan çorbası ile iki tane yumurta ve bir fincan çay yemek listemizi teşkil ediyordu. Bunları konuşa konuşa yedik. Sonra da sabah namazını bekleyerek o farizamızı eda ettikten sonra biraz da istirahat ettik. Havaların çok sıcak ve rutubetli olmasına rağmen Ramazan-ı mübarek birinci günü gayet hoş geçti. Akşam olunca elimizde saat sofra başına oturduk. Sözü bit tabii İstanbul'dan açtık. Ve Merkez-i İslamiyet'in Ramazan'da aldığı şekli ruhaniden ve cevami şeriflerin kanadili mübareklerinden ve herkesin topa nasıl muntazır olduğundan bahsederek her birimiz kendi aile efradını birer birer tadat etmekteydi. İftarı beklerken hepimizin zihninde birer aile levhası tersim olunmuştu. Derken İstanbul'da toplar atıldı. Biz de soframızın üç köşesinden ellerimizi uzattık. Yemeklerimiz yine patlıcan çorbası, birer yumurta, birer desti soğuk su, semaver vazifesini ifa eden çaydanlık ve üç bardak bütün. Burada yabancı bir isim arkadaşlar, sanırım ben okuyamadım. Bu kadar. Hepimiz orucun tesiriyle nimi mahmur kalan yarım saati geçirmek için söz bulunamıyor. Herkes sükutu, gözleri bir yere matuf bir şeyler düşünüyor gibi. İşte hamdolsun bugün de Ramazanımızın ikinci sahuruydu. Bu mektubu da sabah namazını bekler iken yazdım. Ortalık bir sükutu amik. Gündüzü güzel gündüzü gözleyen Tokyo derin haba varmış, hazin bir sükût. Düşünüyorum, koca Japonya'nın merkezinde milyonlarca nüfus içinde yalnız biz üç kişi halkı Halik-i kainata vazife-i ubudiyeti ifa etmek için sabahın olmasını muntazırız. Sabahın olmasına muntazırız. Bazı yerler silik çıkmış arkadaşlar. Rafiklerim de her ikisi Kabe'yi müteveccih tilavet ile meşgul, ortalık yavaş yavaş aydınlanıyor. İşte artık vazife-i ubudiyeti ifa ederek uykuya yatacağım. İnşallah az zaman sonra burada da iftar ve sahur toplarını işitmek nasip olur demiş arkadaşlar. Hasan Fehmi tarafından yazılmış çok güzel bir metin arkadaşlar. Tarihimize bakalım. Sırat-ı Müstakim'in e, 28 Ramazan 1329 Perşembe, yani Perşembe günü çıkan sayısı arkadaşlar 8 Eylül 1327, yani 1329 1327 arkadaşlar 1913 veya 14'lü senelere tekabül ediyor. Tam emin olmamakla birlikte. Çok güzel bir yazıydı. Üç arkadaşın Japonya'da Ramazan-ı Şerif'i eda etmesi hakkında oldu. E, izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İnşallah güzelce bir Ramazan geçirmemizi cümlemize e, telakki ediyorum arkadaşlar. Okumalarımız devam edecek. Ara sıra atıyorum müsaitlik durumuna göre. İnşallah daha sık videoları da atmak bizlere de nasip olur diyerekten videomuzu nihayete erdiriyorum.